Evet sevgili arkadaşlar, birçok arkadaşımız bana cezaevindeki yaşamla ilgili sorular soruyorlar. Şimdi cezaevi yaşanacak bir yer değil. Onu kesinlikle söyleyelim. Ama şimdi araştırdığımız zaman, şimdi eski zaman hani o Tatar Ramazan'daki cezaevi tipleri vardı. Sonra o modern cezaevleri yapılınca işte E'si, F'si, M'si, K'sı gibi böyle sıralandılar. Veya cezaevi kompleksleri yapıldı. Silivri'deki gibi veya daha başka yerlerde de var böyle kompleksler. Efendim onlar biraz daha işte çağdaş oldu. Şimdi o cezaevlerin de işte iki bin yılından öncesi var, iki bin yılından sonrası var. Niye bunu söylüyorum? Çünkü o iki bin iki yılında veya iki bin bir yılında bir isyan vardı. İşte isyandan önce, isyandan sonra diye adlandırıyoruz. Şimdi bu modern cezaevlerinde işte sinema vardı, konser salonu vardı, kütüphane vardı. Efendim daha başka, efendim iç, içeride dondurma satılıyor, tatlı satılıyor, kebap satılıyor veya daha başka işte poğaçası, simidi satılıyor, böyle alabiliyorsunuz. Zaten kantini var. Kantinden sipariş veriyorsun, geliyor. Kantinde olmayanları dışarıdan sipariş veriyorsun, getirtirebiliyorsun. Buna benzer. Ondan önce koğuşlar elli altmış kişilikti, otuz kişilik, yirmi kişilik koğuşlar. İşte ko- koğuşun ağası var. İşte dışarıda hamam var. Hamama gidiyorsun, hamam günün var. Efendim içeride yemek pişirebiliyorsun, işte tüpün var, ocağın var, buzdolabın var falan gibi. İşte T V'in var, buna benzer. Şimdi isyanda ne oldu? Bu ocakları, tüpleri efendim silah olarak kullandılar. Yani o çamaşır sularını el bombası olarak kullandılar. Buna benzer. Onların daha başka teknikleri var. Onları ben bilmiyorum. Yani tüpleri lav silahı olarak kullandılar. Tüpleri balyoz olarak kapıları kırdılar. Sonra ne oldu? İsyandan sonra koğuşlar küçüldü arkadaşlar. Yani diyelim ki de üç kişilik, dört kişilik, en fazla sekiz kişilik koğuşlar var. Küçük koğuşlar. İçerisinde küçük bir duşa, duşu var. Yani banyoyu yapabiliyorsun orada. Artık dışarı çıkmıyorsun. Önceleri yemek verirken falan kapıyı açıyorlardı. Şu an kapıyı açmazlar. Mazgaldan alıp verirler. Yani küçük bir kapıda delik var. Oradan alıp verirler. Buna benzer. Ondan önce mesela diyelim altmış kişilik koğuşu saymaya gelen bir tane efendim gardiyan işte sayım alırken sabah ve akşam e, efendim şimdi sekiz kişilik, yani sekiz kişilik koğuşu saymak için yirmi tane gardiyan gelip sayıyor. Buna benzer. Yani düşünün. Ha önceleri işte efendim e, ayda birkaç defa isyan çıkarken şu an e, koğuşlar küçüldüğü için pek isyan çıkmıyor. Çünkü iletişim yok. Yani güvenlik şartları arttı. Ama sonuçta nedir? İşte cezaevinde efendim her suç kısmına göre koğuşlar ayrılmış. Mesela işte efendim e, işte yaralamadan girenler ayrı, uyuşturucudan girenler ayrı.
Efendim hırsızlıktan, yağmadan girenler ayrı, siyasi suçlar ayrı, siyasinin cinslerine göre ayrı. Efendim işte o istismarcıların koğuşu ayrı, çocukların koğuşu ayrı, hastaların koğuşu ayrı, bayanların koğuşu ayrı. Buna benzer sınıflandırma yapmışlar. İşte başta da dediğimiz gibi cezaevi yaşanacak yer değil arkadaşlar. Yani cezaevinde birçok mahrumiyetler var. E çünkü e, hücreler var. Efendim e, bazı e, tabii ki ceza çekiyorsun. E, bu da kişiye göre de değişiyor. Yani diyelim ki adam çok lüks bir yaşam varsa altında işte arabası, hizmetçileri veya her gün akşam barda, sazda, kokteyldeyse, şimdi o cezaevine onun bir gün girmesi onun e, kaç yıl ömrüne mal olur. Ama diğer tarafta diyelim ki adam dışarıda ekmek bulamıyor yemeğe ise o da gidiyor orada hayat buluyor. Buna benzer. Ama her halükarda cezaevinde mesela diyelim ki cezaevine gidiyorsun, periyodik olarak ayda iki gün, üç gün su kesiliyor. Yok. Yani yetmiş iki saat su yok. Yani para verip işte kantinden su alayım desen de kantin günü değil, alamazsın suyu. Bitti. Konu kapanmıştır. Ondan sonra diyelim ki ne işte periyodik aramalar var, arama günleri. Sizi dışarı çıkarlar, koğuşun her tarafını ararlar. Yani yatağı, yorganı yırtarlar. Efendim elektrik e, armatürlerinin bile kapları dışarıdadır. Yani kimse görmesin, duymasın veya bir işlem yapmasın diye. Ondan sonra elektrik paranı sen ödersin. Sayacın vardır koğuşun kapısında. Buna benzer e, efendim. Tabii e, sonuçta cezaevinde kendine göre güzel yeri, kötü yeri vardır. Önce seni kötü yere koyarlar. Orada bir hafta kalırsın. Sonra normal koğuşa geçtiğin zaman o koğuş sana cennet gibi gelir. Burada akıllıdır. Yoksa seni geri eski yere gönderirim gibi böyle psikolojik pozisyonlara ne olursun? İşte orada asayiş sağlanır. Yani birçok yerde de böyledir yani. Buna benzer. Bir de kader mahkumları var arkadaşlar. Yani sonuçta yani cezaevi yaşanılacak yer değil. Ha, bana bıraksalar ben cezaevini birkaç kategori yaparım. Yani şimdi geçen biliyorsunuz o e, cezalarda da yani araç trafik cezalarında falan da konuştuk. Yani insanın yaşam tarzına göre sınıflandırırsan e, rehabilita daha düzgün olur diye düşünüyoruz. Yani az önce söylediğim gibi yani çok lüks yaşayan için orada bir gün geçirmek çok zor. Ama diyelim ki ne dışarıda ekmek bulamayan için orası belki yaşam alanı gibi görülüyor. Ha, cezaevinde mesela kalan mahkumların onda e, diyelim ki dördü, üçü masumdur.
Veya yanlışlıkla kalmıştır orada. Yani isim benzerliğinden, işte kimlik benzerliğinden girmiştir. O yakında çıkacak, buna benzer. Bir kısmı efendim e, suçunu kabul ediyor, hak ediyor. E, neden? Çünkü diyor ki ben diyor bu suçu işlemek zorundaydım. Çünkü bu şöyle bir bela vardı, böyle bir işte namusumuza veya malımıza kasıt vardı. İşledim diyor. Kimi de diyor ki ne pişmanım diyor, keşke yapmasaydım diyor. Buna benzer. Kimi de e, bazılarının gazına gelmiş, böyle bir şey olmuş. Kimi de biliyorsun işte toplumu ilgilendiren suçlar var, sosyal suçlar var. Onlardan girmiş falan, buna benzer. Sonuçta cezaevinde kimseye suçu sorulmaz. Efendim gardiyana gardiyan denmez. Gardiyanın ismi başefendidir. Efendim kimseye suçunu soramazsın. Herkesin psikolojisi bozuktur. Hangi saatte ne yapacağını kestiremezsin. Buna benzer. Ama tabii ki hükümet de boş durmuyor. Şimdi efendim müftülükten veya doktorlardan oraya gidip işte orada telkinde bulunanlar var. Mesela koğuşlara girip sohbet edenler var. Ve sohbetçi arkadaşlar var. Veya işte psikologlardan gidip orada işte konuşanlar, danışanlar var. İşte efendim rehabilitasyonla ilgili. Buna benzer. Ondan sonra cezaevine mesela kendi meskeni görenler de var. Cezaevinde kullanılan kelimeler var. Mesela nedir? Allah kurtarsın. Kimi görürsen Allah kurtarsın. Bitti. Orada tabii ki e, isyandan önce mesela cezaevinde ne yapıyorlardı? E, seni ziyaretçileri anons ediyorlar. Şimdi cezaevinde bin küsür kişi varsa şimdi anonsları dinliyor. Aa diyor benim diyor işte e, hasmım diyor şu koğuşta. Aa benim hasmım da buradaymış diyor. Ona kin besliyor, ona gitmeye çalışıyor, ona ulaşmaya çalışıyor, ona zarar vermeye çalışıyor. Efendim isyandan sonra efendim anonslar yok. Senin ziyaretçin varsa yani gardiyan efendi geliyor, senin koğuşundan alıyor, götürüyor. Yani bize anlatılanlar hep böyle arkadaşlar. Yani sonuçta nedir? Allah düşürmesin.